Bir rivayette de Musa aleyhisselam çok haya sahibi olduğu için İsrailoğulları da hayadan soyunuk insanlar, karışık yıkanırlarmış onlar. Musa aleyhisselam da ayrı bir yerde, kimsenin görmediği bir yerde yıkanırmış hep. Kesinlikle onların arasına girmezmiş. Bakın ne uyduruyorlar hemen. Aynen bugünkü solcuların sözleri böyle kulağımda çınlıyor yani. Sen harama bakma diyorsun ya, bunlar sapık diyorlar ya hani. Elini tutma diyorsun, bunlar sapık diyorlar ya. Bak şimdi İsrailoğulları ne yapıyorlar? Musa aleyhisselam onların arasına girmiyor diye diyorlar ki Musa'nın vücudunda bir hastalık var. Utanıyor onun için bizim aramıza girmeye. Abraşa diye bir hastalık diyor böyle, hani ten hastalığı oluyor ya, adamın soyuluyor böyle değişik bir renk çıkıyor ya. O hastalık var onun için diyor, gelip bizim aramızda yıkanamıyor. Tabi Allah subhanahu ve teala peygamberinin en güzel şekilde yaratıldığını gösterecek. Onların da attığı iftira olduğunu ortaya çıkaracak ya. Hazreti Musa derede yıkanırken <laughs> elbisesini bir taşın üstüne koyuyor. O taş da bir vakit sonra İsrailoğullarına su çıkarttığı taş imiş. Tam yıkanıyor, çıkacak. Taş birden başlıyor hareket etmeye. Elbiseleri alıyor götürüyor. Taş, taş dur. <laughs> Dur diyor, elbisemi bırak, elbisemi bırak derken peşinden koşuyor. İsrailoğulları ortasına kadar <laughs> geliyor. <laughs> Almış. Tabi İsrailoğulları görüyor en güzel şekilde yaratıldığını Musa Aleyhisselam'ın. Elbisesini aldığı zaman 12 tane vurdu diyor taşa. <laughs> Sinirinden <laughs> vuruş darbelerin izi çıkmış taşta yani. Musa Aleyhisselam'ın. Bir böyle tefsir ediliyor bu ayeti kerime. Bir de belki yani en acayibi de budur. Musa Aleyhisselam'la Harun Aleyhisselam dolaşırlarken bir tane mağaraya giriyorlar. Tabi bu Tih çölünde. En son zamanlarında yani. Tih çölünde biliyorsunuz İsrailoğulları 40 yıl hapsedildi. Hapis derken çıkmadılar oradan. Neden? Çünkü Musa Aleyhisselam'a emir geldi. Falanca kavimle savaşacaksınız diye. Tabi o kavim de devlerdi. Büyük insanlardı yani. Ondan sonra Musa Aleyhisselam dedi ki Allahu Teala emrediyor. Gidip onlarla savaşalım. Bunlar ne dediler? Onlar dev dev adamlar dediler. Biz onlarla nasıl savaşacağız? İzhab ente, bu edepsiz kelimeyi söylediler. Allah muhafaza buyursun. İzhab ente ve rabbuke fekatila. Rabbini al, sen git beraber savaşın. Aynen böyle dediler. Biz burada oturuyoruz. Biz burada oturuyoruz.
O zaman Musa Aleyhisselam da sinirlendi zaten bayağı bir. Allah Subhanahu ve Teala da 40 yıl Tih çölünde kalacaklar. Çölde resmen. Ama yine aralarında peygamber var ya. Musa Aleyhisselam var, Harun Aleyhisselam var. İleride peygamber olacak Yuşa Aleyhisselam var. Yine gökten bıldırcın eti geliyor, helva geliyor. Akşam yıldızlar <laughs> bizim direk ışıkları gibi ışık yapıyor. Tamam mı? O şekilde yaşarken, dolaşırken bir mağaraya giriyorlar. Harun Aleyhisselam ile birlikte. Beraber namaz kılıyorlar. Orada bir böyle sedir gibi bir şekil varmış işte. Harun Aleyhisselam oraya uzanıyor, vefat ediyor. Canını teslim ediyor yani. Musa Aleyhisselam tek başına geri dönüyor mu? Ne desin İsrailoğulları? Ya o kadar bak yani neler olmuş ya. Denizi 12'ye yarmış Musa Aleyhisselam. 12'ye. Neler neler taşa vurmuş, 12 tane çeşme gibi su fışkırtmış. Elindeki asan ejderha oluşu 9 tane mucizesi var. Çekirgelerin sarışı, Nil'in kana bulanışı var da var yani. Bunların hepsini görmüşler. Denizden birlikte geçmişler. Neler neler peygamberlerle yaşamışlar. Ne diyor biliyor musunuz İsrailoğulları? Harun'u öldürdün değil mi? Aynen böyle. Tabi diyor, Harun'un konuşması daha güzeldi. Biz Harun'u daha çok seviyorduk. Kıskandın gittin onu öldürdün. Yahu dedi, Allah'ın peygamberiyim, bana ne söylüyorsunuz siz dedi ya. O benim kardeşimdi, vezirimdi, en büyük yardımcımdı. Niye öldüreyim onu? Zaten Allah'tan onu ben istemişim yardımcı olarak. Ayeti kerimede duası meşhurdur. Bütün vaizlerimiz sohbetin başında söylerler. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Ey Rabbim aç, aç göğsümü. Kolaylaştır işimi. Dilimi konuştur. Vahlul ukdeten min lisani. Dilimdeki bağı kaldır. Yefkahu kavli. Sözümü anlasınlar. Vec'alli veziran min ehli. Benim ailemden bana bir vezir. Vezir gönder. Harun ahi. Kardeşim Harun'u. Bana ben istedim diyor zaten. Onu kendime vezir olarak. Hatta ve hatta ondan öncesi de var. Allah Subhanahu ve Teala Musa Aleyhisselam peygamber seçtiği zaman ne diyor Musa Aleyhisselam? Ve ahi Harun huve afsahu minni lisanen. Diyor ki beni yapmayın peygamber. <laughs> Aynen böyle. Benim dilim konuşmuyor. Zaten öldürdüm onlardan birinde kaçtım. Harun çok güzel konuşur. Onu peygamber yapın. Musa Aleyhisselam'ın harika ahlakı ya. Müthiş yani. Düşünebiliyor musun? <laughs> Peygamberlik sana gelmiş, beni yapma onu yap diyorsun. Ayette sabit bunlar yani. Sen <clears throat> kalkmışsınız bana Harun'u öldürdü diyorsunuz ya. Kendinize gelin dedi. Yok. Sen öldürdün, onu kıskandın, şöyle oldu, böyle oldu.
Oh, götürdü onları oraya. Secdeye vardı. Harun Aleyhisselam tekrar diriltti. Allah Subhanahu ve Teala. Dedi ki ben ecelimle öldüm. Musa bana bir şey yapmadı. <laughs> Ondan sonra tekrar yattı mübarek. فَبَرَّأَهُ اللّٰهُ مِمَّا قَالُوا. Allah Subhanahu ve Teala atılan bütün iftiralardan temizledi Musa Aleyhisselam'ı. وَكَانَ عِنْدَ اللّٰهِ وَجِيهًا. Allah katında makam sahibiydi. Makam sahibi peygamberdi. Onun için İsrailoğulları ne derlerse desinler onların hiçbirinin Musa Aleyhisselam'a yakışacağı, yakıştırılacağı yoktu zaten. Allah Subhanahu ve Teala tertemiz edecekti ve etti. Musa Aleyhisselam. Allah'a kurbiyetimiz olduğu zaman Allah bizi de tertemiz eder. Celle Celaluhu. Mesele orası yani. İnsanların peşinden koşmak değil işimiz. Boş boş lakırdılarla uğraşacak da değiliz yani. Allah'a yakınlığımızı sağlayacağız. Celle Celaluhu. Allah'ın muhafazası altına gireceğiz. Celle Celaluhu. Onun ehli olacağız. Celle Celaluhu. Ondan sonra her şey yoluna girecek. Allah'ın izniyle.